Esed rejimi tarafından 2012 yazında PKK/YPG'ye terk edilen Afrin yıllarca terör örgütünün işgali altında kaldı. Zeytiniyle ünlü bölge artık tarımla değil terörle anılır oldu. Teröristler hem bölge halkına zulmediyor hem de terör faaliyetlerinde Afrin'i üs olarak kullanıyordu. Bölgenin makus talihi Türkiye'nin müdahalesiyle değişti. 20 Ocak 2018'de Türk Silahlı Kuvvetleri operasyon için harekete geçti. Harekatın adı bölge halkının yıllardır hasret kaldığı barışın simgesi Zeytin Dalı'ydı. İlk olarak Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit olan 72 Mehmetçiğin anısına 72 savaş uçağı havalandı. Topçular da karadan terör mevzilerini vurdu. Mehmetçik ve Suriye Milli Ordusu askerleri dağlık arazide teröristlerle göğüs göğüse çarpışarak ilerledi. Ne teröristlerin kazdığı tüneller ne de çetin kış şartları birliklerin ilerleyişini durduramadı. Önce ilk kritik hedef olan Burseya Dağı temizlendi. Sonra sıra Darmık Dağı, Racu ve Cinderes'e geldi. Mehmetçik, 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 103. yıl dönümünde Afrin ilçe merkezini teröristlerden temizledi.
Afrin şehir merkezi Türk Silahlı Kuvvetlerimizin desteğindeki Özgür Suriye Ordusu mensupları tarafından bu sabah 8.30 itibariyle tamamen kontrol altına alınmıştır.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 18 Mart Şehitler Günü'nde tüm Türk milletine ve yüce tüm şehitlerimize armağanıdır.
57 günde tamamlanan harekatta 4608 terörist etkisiz hale getirildi. Afrin ilçe merkezi ile birlikte 6 belde ve 282 köyünde içinde yer aldığı 2000 kilometrekarelik alan terörden temizlendi. Güvenliğin tesis edilmesinin ardından hayatın normale dönmesi için peş peşe adımlar atıldı. Su, elektrik ve kanalizasyon altyapısı yenilendi. Karayolları onarıldı. Bir hastane, 6 sağlık ocağı, 135 cami ve 263 okul bakımdan geçirilerek hizmete açıldı. YÖK tarafından açılan Eğitim Fakültesi sayesinde bölge gençleri yüksek öğrenim imkanına kavuştu. Zeytin Dalı Gümrük Kapısı'nın açılmasıyla bölge ekonomisi büyük canlanma yaşadı. Yatırımlarla Afrin'in çehresi kısa sürede değişti ve bölge Suriye'nin diğer yerlerinden göç almaya başladı. Afrin bugün 600 bine yaklaşan nüfusuyla Suriye'de bir barış ve huzur adası olarak öne çıkıyor.